Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte domates salçası yapacağız arkadaşlar. Pazardan aldığım 15 kilogram domatesi, armut domatesimi yıkayıp bu şekilde dilimledim. Leğenlerime doldurdum arkadaşlar. Şu anda tam zamanı salça yapımının, kesinlikle denemelisiniz. Kaynatmadan sadece güneşte bekleterek harika bir salça yapabilirsiniz. Leğenlerimi doldurduğum domateslerin üzerine 2 yemek kaşığı kaya tuzunu ekleyip kapaklarını kapattım arkadaşlar. Bir gece bu şekilde beklettim. Sabahına domateslerimiz sulanacaktır. Günde 2 defa olacak şekilde suyunu süzdüm arkadaşlar. Bakın domateslerim bu şekilde sulandıkça suyunu süzdüm. Bu şekilde 2 gün beklettim arkadaşlar. Ardından blenderdan geçirip püre haline getirdim. Püre haline getirdiğim domateslerimi süzgece aldım. Elimle süzgeçten geçirip posasını çıkardım arkadaşlar. İyice bastırıp sadece kabukları kalacak şekilde posasını çıkardım ve tepsilerime aldım arkadaşlar. Evimin çatısı güneş gördüğü için çatıda güneşte sadece 5 günde salçam hazır oldu arkadaşlar. İlk günün akşamı ben salçamı içeri aldım. Çatım açık olduğu için akşamları içeri aldım. Sabahına tekrar güneşe bıraktım. Ve günde 3-4 defa olacak şekilde salçamızı karıştıralım arkadaşlar. İkinci günün akşamı bakın arkadaşlar, yavaş yavaş çekilmeler başladı. Hafif bir beyazlık var, bu sizi korkutmasın. Bu şekilde karıştıra karıştıra günde 3-4 defa güneşte kurutacağız salçamızı. Bu tarifi kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. İnanın harika oluyor. 15 kilo domatesten yaklaşık 1-1,5 kiloya yakın salça elde ettim ben. Domateslerin etliliğine göre bu oran değişebilir. Üçüncü gün arkadaşlar, kurudukça salçamız çekiyor. Çektikçe tepsileri birbirine aktaralım arkadaşlar ki salçamız kuruyup tepsilere yapışmasın. Bakın üçüncü günün sonu salçamız yavaş yavaş olmaya başladı.
Ve son gün arkadaşlar salçamız hazır. Üzerine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip iyice karıştırdım. Tuzuna bak. Tuzu yeterli geldiği için eklemedim arkadaşlar. Kavanozuma doldurdum. Tekrar üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ kapatıp kapağını kapattım. Ve yemeklerimde kullanacağım. Umarım bu tarifimi yapar, dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.